Rüyada Hz. Musa'yı Görmek ne anlama gelir? Rüyada bir kimse Hz. Musa'yı görmesi Allahu Teala'nın o kimsenin vasıtasıyla zalim birisini helak etmesine, bir zalimin zulmüne engel olmaya, ondan sonra da o kimsenin izzetine ve şerefine işaret eder. Rüyada Hz. Musa'yı görmek haklı kişilerin kuvvetli olacağına, sapık ve zalimlerin ve zelil ve hakir olacaklarına delalet eder. Düşman olan bir devlet başkanının rüyasında kendisinin Hz. Musa'nın suretine girdiğini ve onun elbiselerinden bir elbise giydiğini görmesi, o kimsenin düşmanlarına üstün geleceğine ve arzusunun tahakkuk edeceğine, yerine geleceğine işarettir. Bir kimsenin rüyasında Hz. Musa'yı görmesi, o kimsenin bir işinin yerine gelemeyeceğine, yakınlarından dolayı üzüntüye maruz kalacağına ve sabrederse bunun sonunda da başarılı olacağına, zafer kazanacağına işarettir. Hz. Musa'yı görmek deniz yolculuğu yapmaya ve ticarete girmeye de delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.